Pasta yapmaya başladığım ilk zamanlarda bu değiştirilebilir duy uçlarından almıştım. Sonraki dönemlerde o kadar çok malzeme aldım ki bunları unutmuşum ama yine de size göstermek istedim. Bana kalırsa kullanımı çok pratik. Benim gibi iki tane duy torbası kullanmanıza gerek kalmıyor. Daha da güzeli yıkanabilir bir torbası var. Tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Duy uçlarını değiştirmesi de çok kolay. Aynı kremayla farklı duylarda işlem yapacaksanız gerçekten çok pratik bir ürün. Benim bu duy setini kullanmayı unutmamın sebebine gelecek olursak, bunları aldıktan sonra duy çeşitliliği çok az geldi ve hemen yirmi dörtlü duy setini sipariş ettim. Onu sıklıkla kullanmaya başlayınca da bu ister istemez dolabın en arkalarına gitmiş oldu. Öyle iki tane duy torbasıyla uğraşamam diyenlerdenseniz ya da evde yapıyorum, hobi olarak yapıyorum, profesyonel değilim, arkadaşlarıma yapıyorum diyorsanız bu duy torbasını ve duy uçlarını gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Alışveriş sitesinden değil de Aydın'da herhangi bir züccaciyeden satın almıştım. Buna benzer çok fazla ürün var. Onları bulup sizinle paylaşırım.